Bulutlarda neden yüzler, şekiller görürüz? Beynimiz belirsizlikten hoşlanmadığı için bu görüntüyü tanıdığı en yakın görüntüye benzeterek rahatlar. Şimdi bu beyin özelliğini biraz daha açalım. Yaklaşın. Yaklaşın, yaklaşın. Size size anlatacağım. Hazır mısınız? Başka insanların sizi sevmesine ve hayran olmasına ihtiyaç duyuyorsunuz. Ama buna rağmen kendinizi eleştirme eğilimindesiniz. Bazı kişilik zayıflıklarınız olsa da genellikle bunları telafi edebiliyorsunuz. Hala avantaja çevirmediğiniz önemli miktarda kullanılmamış potansiyeliniz var. Dışarıdan disiplinli ve kontrol sahibi görünürken içeride güvensiz hissetme eğilimindesiniz. Bağımsız bir düşünür olmakla gurur duyuyor, tatmin edici kanıtlar olmaksızın başkalarının açıklamalarını kabul etmiyorsunuz. Kendinizi başkalarına açarken çok dürüst olmayı akıllıca bulmuyorsunuz. Bazen dışa dönük, nazik ve sosyalken, bazen de içe dönük, endişeli ve suskunsunuz. Bunlar sizi tarif ediyor değil mi? Hı hı. Çünkü herkesi tarif ediyor aslında. İnsanlar bu ifadeleri kendilerine yüzde seksen beş oranında uygun görüyor. Herhangi bir kişiye uygulanabilecek biçimde tasarlanmış belirsiz ifadelere inanma eğilimine Forer etkisi deniyor. Bu etki insanların fala, astrolojiye, tarota, mistisizme neden ilgi duyduğunu açıklıyor. Dünyanın en güzel mevzusu hakkınızda konuşmaktır. Dünyanın en sihirli sözcüğü sizin isminizdir. Evet, insanoğlu karmaşık bir yapı. Evet, insanların parmak izleri bile benzersiz ve siz de özelsiniz. Ama bir yere kadar. Yine de çoğumuz derinlerde bir yerlerde birbirimize son derece benziyoruz. Kendini özelliksiz zannetmek benlik duygunuzu parçalar ama kendinizi fazla özel zannetmek de sömürülmenize yol açar. Zaten bu yüzden kadınların çoğu gençliklerinde nasıl olsa ben adam ederim egosuyla kötü çocuklara aşık olup hayatlarının ilk dersini alırlar. Dolandırıcılar ilk bu tür insanları ağına düşürür. Kendimizi öyle özel zannederiz ki bir yarın bize pilot bölge seçildiğimizi ve yeni ve güvenli aşının ilk olarak bizde uygulanacağını söylese neden ben diye düşünmez, belki de dolandırıcılara evimizin kapısını sonuna kadar açarız. Yarın Rihanna gelip Hakan ben sana hastayım dese ulan ne alaka diye sormam. Çok özelim ya. <laughs> Eğer bir ifade belirsizse bu ifadenin sizi işaret ettiğini düşünüyorsanız bilgiyi kendi kişisel özelliklerinizle eşleştirerek belirsizliği ortadan kaldırırsınız. Falcının ya da aşığınızın haklı olmasını istiyorsanız ona inanmanın bir yolunu bulursunuz. İnanmak istediğiniz düzeni görür, çelişkileri görmezden gelir, sonra da beni başından beri kandırıyordu dersiniz. Bu sözlerimi falcıya gittiğinizde, aşık olduğunuzda ve oy verirken hatırlayın, değil mi? Özelsiniz ama o kadar da değilsiniz. İnsansınız sonuçta.